Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yeni bir konuya başlıyoruz ve Nebahat hocamız bize bu konuda neler olduğunu söyleyecek. Buyurun hocam.
Bu videomuzda neler var hocam? Polimer nedir? Dehidrasyon nedir? Hidroliz nedir? Bunların tanımlarını yapacağız. Arkasından organik bileşiklerimiz nelerdir?
Hı hı.
İsimlerini sıralayacağız. Son olarak karbonhidratların genel özellikleri neler? Maddeler halinde bunu konuşup çeşitlerini halletmiş olacağız. Evet, ilk olarak organik bileşiklerin tanımıyla başlayacağız.
Hı hı.
Yapısında karbon, hidrojen, oksijen üçlüsünü bir arada bulunduran bileşiklere biz organik bileşikler diyoruz. Ve organik bileşiklerin tamamı canlıların vücudunda sentezlenebilme özelliğine sahipler. Organik bileşiklerin tamamının en küçük yapı taşlarına, yani yapı birimlerine monomer diyoruz.
Hı hı.
Mononun tek olduğunu zaten biliyoruz. Monomerler bir araya geldiğinde ise polimer diye adlandırdığımız daha büyük yapılı moleküller oluşuyor.
Hı hı.
Ve monomerlerin bir araya gelmesi ve polimerlerin oluşması sırasında aralarda bağlar kuruluyor. Kimyasal bağlar kuruluyor. Bu bağların kurulmasıyla birlikte de açığa biz su molekülü çıkartıyoruz.
Hı hı.
Ve eğer küçük moleküller bir araya gelip aralarında bağ kurulup açığa su çıkarmışsak böyle reaksiyonlara dehidrasyon reaksiyonları diyoruz.
Dehidrasyon.
Polimerlerin yapısındaki bağların su yardımıyla kopartılıp daha küçük moleküllerin elde edilmesine ise hidroliz diyoruz. Yani bir yerde dehidrasyon ile hidroliz birbirinin tersi olmuş oluyor.
Zıttı.
Birisi yapım, diğeri yıkım.
Birleşirse su açığa çıkıyor. Dehidrasyon, koparlarsa su
Aynen öyle. Kullanılıyor.
kullanıyorlar, hidroliz.
Evet, hidroliz oluyor.
Tamam.
Canlı yapısındaki organik bileşikleri sıralayacak olursak karbonhidratlarımız var konu başlıklarımızda, lipidlerimiz var, proteinlerimiz var, enzimler, vitaminler, ATP, nükleik asitler ve hormonlar şeklinde sıralayacağız. Bu konu başlıklarının her birini ayrı ayrı video şeklinde çekip içlerine girmiş olacağız.
Burada karbonhidratlar.
Burada karbonhidratlar. Bu videoda sadece karbonhidratları anlatacağız.
Tamamdır.
Karbonhidratların genel özellikleri ve çeşitleri deyip bitirmiş olacağız hocam. Karbonhidratların genel özelliklerine baktığımızda yapısında karbon, hidrojen ve oksijen üçlüsünü bulunduracaklar.
Hı hı.
Birinci şartımız bu.
Hı hı.
İkincisi genel formülleri CnH2nON'dir. Birçok arkadaşımız şu an hatırlayacaklardır. Mesela glikoz dediğimizde C6H12O6, CnH2nO6'yı karşılamış oluyor burada.
Şunlar alt indis değil mi? Bizim dizgici.
Alt indis, evet hocam.
Tamam.
Enerji eldesine baktığımızda birinci sırada kullanıyoruz biz. Ama enerji verimine baktığımızda üçüncü sırada kullanıyoruz. Kelimeler gayet net aslında. Enerji ihtiyacımı karşılamak istiyorsam önce karbonhidratı kullanıyorum. Ama en çok karbonhidrattan mı enerji elde ediyorum? Hayır. Üçüncü sırada enerji elde ediyorum. Genel olarak DNA'nın yapısına, RNA'nın yapısına, ATP'nin yapısına katılacaklar.
Hücre zarının ve hücre çeperinin yapısına katılırlar. Mesela bazı sorularda der ki karbonhidratlar yapıya katılır. Evet, bakın kimlerin yapısına katıldı? ATP, DNA, RNA, hücre zarı, hücre çeperi şeklinde. Hücre zarında özellikle glikoprotein ve glikolipid diye adlandırdığımız reseptörlerin yapısına katılacak ki bu reseptörler bizim için hücrenin kimliğini oluşturmuş olacak.
Hı hı.
Fazlasını biz neye dönüştüreceğiz hocam? En sevdiğimiz şeye, yani yağa dönüştüreceğiz ve depo etmiş olacağız. Yapı taşlarına biz karbonhidratların monosakkarit diyoruz. Organik bileşiklerin tamamının yapı taşlarına monomer derken karbonhidratların yapı taşlarına monosakkarit diyoruz.
Hı.
Ve monosakkaritleri biz birbirine glikozit bağıyla bağlıyoruz. Yani bağları glikozit.
Hı hı.
Peki nerede karbonhidrat daha fazla? Günlük hayatta tükettiğimiz besinlere baktığımızda unlu mamullerde, şekerli mamullerde bol miktarda karbonhidrat olmuş olacak.
Hı. Bizzat şahidim. Uyguladım, denedim, gördüm.
Evet. <laughs> Fazlasını da yağ şeklinde depoladınız hocam.
Evet.
Karbonhidratlar içerdikleri şeker sayısına göre monosakkaritler yani tek şekerliler, disakkaritler yani ikili şekerliler, polisakkaritler yani çoklu şekerler olmak üzere 3 gruba ayrılacak ve biz bu 3 grubun her birinin ayrı ayrı özelliklerini ve örneklerini şimdi konuşmuş olacağız. Birinci başlığımız monosakkaritler. Monosakkaritler de karbon sayısına göre kendi içinde 3 kısma ayrılacak. 3 karbonlular, 5 karbonlular, 6 karbonlular. Triozlar, pentozlar ve heksozlar şeklinde.
Hı hı.
Triozlara baktığımızda sorularda ara şıkları doldurmak için genellikle çıkar. Pürüvik asit, pegal, fosfogliseraldehit popüler örneklerimizdir.
Hı hı.
5 karbonlular yani pentozlar birazcık daha sık karşılaşacağımız ifadeler. Riboz şekeri ve deoksiriboz şekeridir ki ribozun RNA'da, deoksiribozun ise DNA'da bulunduğunu ileriki derslerimizde yine bir kez daha söylemiş olacağız.
Hı hı.
5 karbonlularımız glikoz, fruktoz ve galaktoz şeklinde olmuş olacak. Glikoz bildiğiniz kan şekeri, fruktoz meyve şekeri, galaktoz ise süt şekeri olarak karşımıza gelecek. Disakkaritlerimiz di 2 demek biliyoruz.
Hı hı.
İki tane monosakkaritin bir araya gelmesiyle oluşacak şekerimiz. Maltozumuz olacak burada, sükrozumuz ve laktozumuz yer alacak.
Bir yeri anlamak için soruyorum.
Tabii ki.
Monosakkaritlerde aslında bir sürü monosakkarit var içerisinde ama bağ kurmamışlar.
Evet.
Disakkaritlerde bu monosakkaritler ikili bağ kurmuşlar.
Evet, özellikle 6 karbonlular kendi arasında bağ kurmuş.
Mikroskopla baktığımızda pardon ikili ikili gördüğümüz için disakkarit adını veriyoruz.
Evet hocam.
Tamamdır.
Polisakkaritler çok şekerliler zaten ve ben polisakkaritleri iki grupta inceleyeceğim.
Hı hı.
Yapıya katılanlar ve deposal olanlar, bunlar bizim karşımıza soru olarak çıkacak. Yapıya katılanlarımız selüloz ve kitin, birazdan yine bahsedeceğim. Depo olanlar ise nişasta ve glikojen şeklinde. Yani şu tablo bizim için önemli.
Hı hı.
Özellikle öncül soruları çözebilmek adına burayı iyi öğrenmiş olmamız gerekiyor. Monosakkaritlerle başlıyoruz arkadaşlar. Monosakkaritler dediğimizde önce bir genel özelliklerinden bahsedelim. Karbonhidratların monomerleri yani yapı taşlarıdır. Eğer bir şey yapı taşıysa asla sindirime uğramaz. Çünkü zaten o en küçük yapı birimidir. Daha küçüğüne ayırmana gerek yoktur.
Doğru, kendi kendine.
O yüzden sindirime uğramazlar.
Hı hı.
Birinci maddeyi biliyorsak ikinci maddeyi ezberlememize gerek yoktur. Bundan sonraki bütün konularımızda monomer olan bir şeyin sindirime uğramasına gerek yok.
Hı Hı.
Sindirilemeyecek kadar küçükse o zaman hücre zarından zaten geçebilir.
Çok doğru. Çok doğru.
Solunum ile enerji üretiminde görev alır. Yani biz monosakkaritlerden ne üretebiliriz hocam? ATP üretebiliriz. Yapılarında glikozit bağı bulundurmazlar. Çünkü en küçük yapı birim zaten. Suda çözünebilme özelliğine sahiplerdir ve genellikle tatlarına baktığımızda tatlıdırlar. Üretimleri fotosentez ve kemosentez ile gerçekleşir.
Hı hı.
Karbon sayısı 3 ila 8 arasında değişebilir. Bunlardan 3 karbonlu olanlara az önce triozlar, 5 karbonlu olanlara pentozlar, 6 karbonlu olanlara da zaten heksozlar demiştik. Triozlara baktığımızda birleşerek fotosentez reaksiyonlarında genellikle glikoz oluştururlar ve solunum reaksiyonlarında glikozun parçalanmasıyla oluşan ara ürünlerdir. Popüler örneğimiz fosfogliseraldehit. Ara şıklarda karşımıza gelecek, aman aman sorularda karşımıza çıkmayacak.
Hı hı.
İkinci başlığımız pentozlar, yani 5 karbonlular. Bu kısım bizim için önemli. 2 tane 5 karbonlu molekülümüz var. Bunlardan birincisi riboz şekeri. RNA'nın yapısına katılacak, baş harfleriyle kodlamamızı yapmış olalım hemen çünkü bol bol çıkacak sorularda. ATP'nin yapısına katılacak, FAD, NADP diye ileride adlandıracağımız bazı koenzimlerin yapısına katılacak. Deoksiriboz ise DNA'nın yapısına katılacak, baş harften hemen yine ilişkilendireceğiz. Riboz ile deoksiribozun arasında bir tanecik oksijen farkı var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hangisinde oksijen fazla, hangisinde oksijen az dersek kelimeye yine bakarak çıkarabiliriz aslında. Deoksiriboz. De, defet, uzaklaştır. Bir tane oksijeni oradan kopar anlamında.
Hı hı. Hmm.
Deoksiriboz, riboza nazaran bir oksijen daha eksiktir. Hangisi küçüktür derlerse deoksiriboz küçüktür diyeceğiz.
Tamamdır. Bir oksijeni göndermiş.
6 karbonlularımız 3 başlıktan oluşacak. Glikozumuz var, fruktozumuz ve galaktozumuz var. Bunlar hakkında da minik bilgiler verip disakkaritlere geçmiş olacağız. Glikoz hocam üzüm şekeri olarak adlandırılacak. Zaten birçok içeceğin dış kısmında da ismi geçiyor.
Hı hı.
Üretici canlılar tarafından, yani fotosentez ve kemosentez yapan canlılar tarafından üretilecek. Enerji üretiminde glikozu biz genellikle ilk sırada kullanıyoruz. Hani metrobüste, otobüste giderken bir insanın şekeri düşer, hemen dilinin altına küp şeker koymaya çalışırlar ya, mantık nedir aslında o esnada?
Hı hı.
Şeker seviyesini optimize etmek ve orada küp şeker kullanmamızın sebebi de aslında bir yerde işte hızlı difüzyona uğrasın vesaire. Yani bizim için glikoz doğrudan enerji elde etiminde birinci sırada kullanılıyor.
Hı hı.
Günlük hayatta ise kan şekeri olarak biliniyor. Yani şekerim düştü, aslında neyim düştü? Glikozum düştü.
Kan şekerim, glikozum azaldı.
Evet. Fruktoz, Frutti'den genelde aklınıza gelsin diyorum. Yani evet.
Araya reklam girdik. <laughs>
Çünkü daha hani popüler böyle kantinlerde falan da çok görüyoruz hocam. Meyve şekeri olarak biliniyor. Üretici bitkiler tarafından üretilebiliyor. Zaten rengarenk gördüğümüz gibi böyle farklı farklı meyveleri bizim için anımsatıyor. İnsanlar fruktozu genellikle glikoza çevirerek kullanırlar. Yani fruktozu aldım, direkt fruktoz olarak kullanıyor muyum? Hayır. Genellikle birinci sırada enerji ihtiyacım olan glikoza çevirerek kullanıyorum.
Meyveyi yedim. Ama direkt olarak glikoz olarak kullan. İçeride bir şeyler oluyor.
Aynen öyle. Karaciğerde bir dönüşüm reaksiyonları oluyor.
Glikoza dönüşüyor.
Arkasından kullanıyorum.
Tamam.
Galaktoz tertemiz süt şekeri olarak bilinir. Yeterli. Galaktozsuz süt muhabbetine çok giriyoruz ya bu dönemde.
Süt şekeri nedir? Yani ben bizim küçükken sütlü şekerler vardı hocam, hatırlar mısınız?
Evet, o sütlü şeker bu sütlü şeker değil hocam.
Kahverengi. <laughs> Değil değil mi? Benim hep o aklıma geliyor.
Yok hocam. Yok, o değil.
Tamam.
Yani bildiğimiz sütün içerisinde bulunan kimyasal yapısı glikozdan birazcık daha farklı olan şeker aslında bu. Disakkaritler adı üzerinde çift şekerliler. İki monosakkaritin glikozit bağıyla bir araya gelmesiyle oluşur. Eğer iki monosakkarit bir araya gelmiş ve aralarına bir bağ kurmuşsam bu bağı kurarken açığa ne çıkmış olması gerekecek hocam?
Hı hı.
Su.
Su.
Yani nasıl bir tepkimeden bahsediyoruz yine? Dehidrasyon tepkimesinden bahsetmiş oluyoruz.
Dehidrasyon.
Disakkaritler hidroliz edilmeden hücre zarından geçemezler. Çünkü artık nasıl bir molekül bu? Büyük bir molekül, ikili bir molekül.
İkili büyük bir molekül.
Benim onu hücrenin içerisine alabilmem için mutlaka parçalamam gerekir. 3 çeşit disakkaritim var. Maltoz, sakkaroz ve laktoz. Bunların kimyasal reaksiyonları ve bağ sayısı ile ilgili ÖSYM önceki yıllarda soru sordu bize. Maltozla başlayalım. Glikoz artı glikozun bir araya gelmesiyle oluşur.
Hı hı.
Glikoz artı glikozun arasına bir tane glikozit bağı kurduğumda dehidrasyon reaksiyonu gerçekleştirerek bir molekül maltoz sentezlerim ve açığa bir molekül su çıkartırım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir glikoz bir glikoz ile birleşti, bir maltoz sentezledim, bir su oluştu.
Hı hı.
Yani kaç tane bağ kurdum hocam? Bir tane.
Bir tane.
Su sayısı her zaman bağ sayısına eşittir.
Hmm.
Mesela bana şöyle bir soru sorabilir. 50 tane glikozdan maltoz sentezlemek istiyorum. Kaç tane maltoz sentezlerim?
Tamam.
Bazen birebir gibi görüp öğrenci arkadaşlarım 50 tane hocam diyebilirler. Ama sanki burada oran orantı gibi kimyasal bir reaksiyon denklemi kurmam gerekiyor.
25.
25 tanesini burada harcayacağım. 25 tanesini burada harcayacağım. 25 tane üreteceğim. O zaman 25 tane bağ kurup su molekülü oluşturmuş olacağım.
Sor.
Sayısal sorular çıkabiliyor. Çıktı. Yine örneklendirmelerini yapacağız. Nerede bulunur derlerse arpa tohumunda vardır diyeceğiz.
Zaten 50 tane varsa ikişer ikişer birleşeceği için disakkarit olması için 25 tane bağ oluşturacaktır diyoruz.
Aynen öyle. Hı hı, evet. Arpa tohumunda vardır. O zaman bitkiseldir de diyebiliriz aslında maltoza.
Hı hı.
Hani malt arpa ifadesini kullanırız ya hocam. Bu etil alkol fermentasyonu bazı şişelerin içerisinde tüketilen maddelerle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani malt arpa buradan geliyor aslında.
Hı hı. Tamamdır.
Peki sükroz dediğimiz şey ne? Sükroz glikoz ile fruktozun birleşmesiyle oluşuyor. Yani yine 6 karbonlu 2 tane molekülüm var ama bu sefer glikoz artı glikoz değil, glikoz artı fruktoz. Yine bir molekül glikoz, bir molekül fruktoz ile birleşecek ve aralarına bağ kuracağım. Bir tane sükroz, bir molekül su. Demek ki bir tane glikozit bağı kurmuşumdur diyeceğim.
Hı hı.
O zaman mesela az önceki tanımla, örnekle gidecek olursak 50 tane glikozum varsa elimde ve yeterince fruktozum varsa kaç sükroz sentezlerim?
50.
50. Yani oran orantı yapmaya dikkat etmek gerekiyor. Parçalamak ise hidroliz olarak ifade ediliyordu. Sükrozu ben su yardımıyla fruktoz ve glikozlara kadar parçalayabilirim. Günümüzde çay şekeri olarak bilinir sükroz ya da bir diğer ismiyle sakkaroz.
Hı hı. Sakkaroz.
Son başlığımız bu anlamda laktoz. Yani hayvansal bir şekerden bahsediyoruz. Glikoz artı galaktozun birleşmesiyle oluşur. Arasına yine glikozit bağı kurdum. Bir molekül laktoz sentezledim. Bir molekül su açığa çıkarttım. Demek ki bir tane glikozit bağı kurdum. Genellikle hayvanların sütünde bulunur ama şu an hala hazırdaki bilgiler içerisinde aslında bitkilerde de sütün olduğu söyleniliyor.
Hı hı.
Müfredatın içerisinde var olan bilgi hayvanlarda olması. Ama istisna bir soru bankasında soru çıkmıştır. Hoca söylemedi falana girmeden evet, böyle bir bilgi de aslında özünde var. Çünkü bilirsiniz mesela incirin sütü var hocam.
Hı hı. Hı hı.
Bazı çiçekleri koparırsınız, böyle elinize süt bulaşır. Aslında bitkilerde de süt var ama müfredatın aldığı bilgi şu an laktozun hayvansal süt olması doğrultusunda. Evet, disakkaritleri halletmiş olduk. Polisakkaritler başlığına geçeceğiz şimdi. Polinin çok olduğunu zaten biliyoruz. Günlük hayatta da kullanıyoruz hocam.
Hı hı.
Çok sayıda glikozun glikozit bağı ile bağlanarak bir araya gelmesiyle polisakkaritler oluşturmuş olacağız. Ve o her bir bağ kurmamız esnasında da açığa ne çıkaracağız yine? Su.
Su.
Ve bir dehidrasyon tepkimesinden bahsediyoruz. Burada su sayısına biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Disakkaritler ile polisakkaritler arasında ufak bir farkımız var. Şimdi glikoz molekülleri bir araya geldi.
Hı hı.
Aralarına glikozit bağları kurdum ve bir polisakkarit sentezledim. Dikkat ederseniz hocam suyun katsayısına ne yazmışız?
N-1.
N-1. Az önce eşitlik durumu söz konusuydu.
Hı hı.
Burada ise N-1. Neden? Şöyle düşünelim. 1 glikoz, 2 glikoz, 3 glikoz, 4 glikoz, glikozları böyle sıraladım. Ve bunlar arasına ne kuruyorum? Bağ kuruyorum. 4 tane glikoz arasına 3 tane bağ kurdum net olarak.
3 bağ.
O zaman mesela 100 tane glikoz derse bir polisakkarit sentezlemiş olacağım. 99 tane de bağ kurmuş olacağım.
Hı.
Haliyle 99 molekül su açığa çıkarmış olacağım. Yani burada birebir bir katsayı durumu söz konusu değil.
Değil.
Disakkaritler ile polisakkaritleri bu şekilde ayırt edebilmek gerekiyor. Bir. İkincisi, polisakkaritlerin tamamının yapı taşı glikozdur.
Hı hı.
Halbuki kaç tane heksozum vardı? 3 tane.
3 tane.
Glikoz, fruktoz, galaktozdu ama bunlardan sadece glikozu ben polisakkarit sentezinde kullanacağım.
Tamamdır.
Yani polisakkaritlerin yapı taşı tek çeşittir derse soruda bana doğru diyeceğim.
Doğru.
Polisakkaritleri iki grupta inceleyeceğiz. Yapıya katılanlar ve depo edilenler diye. Yapıya katılanlar selülozumuz ve kitinimiz olacak.
Hı hı.
Deposal olanlar ise nişastamız ve glikojenimiz olacak. Şimdi bunlar hangi canlılarda bulunur? Bunları konuşacağız. Nişasta ile başlayacağız. Bitkisel bir moleküldür ve bitkilerde özellikle fotosentez sonucu açığa çıkan glikoz nişasta şeklinde depo edilir. Nerede? Bitkinin meyvesinde, kökünde, yaprağında, gövdesinde, aynen öyle yumruda yani, değil mi hocam?
Patateste. Hı hı.
Depo edilir. Depo organları genellikle glikozu nişasta şeklinde depolamış olur.
Bir şey soracağım hemen.
Buyurun hocam.
Polisakkaritlerde n tane ise n-1 tane su açığa çıkıyor dedik.
Hı hı.
Peki polisakkaritler farklı isimler alabiliyor mu? 80 tane glikoz varsa 85 tane, 90 tanesi genel bir isim mi var yoksa?
Sadece hocam yok. Nişastaysa nişasta. Mesela nişastanın içerisine atıyorum X nişastası veya bitkinin içerisinde patateste 80 tane glikozdan oluşmuş nişasta da nişasta. 1000 taneden oluşmuş glikozdan oluşan nişasta da nişasta aslında.
Aynı ismi veriyoruz o zaman.
Aynen.
Tamam.
Yani aslında şeye bakıyoruz. Bitkisel mi, hayvansal mı, depo mu yoksa yapı mı?
Tamam.
Buna bakmış oluyoruz.
Patateste, pirinçte, arpada, buğdayda, yulafta bol miktarda nişastanın olduğunu biliyoruz. Özellikle şurası bizim için çok çok önemli olacak. Hayvanların besinlerle aldıkları nişasta sindirim kanalında glikoza kadar parçalanır ve açığa çıkan glikozlar hücrelerde kullanılır. Hayvanlar deyince aslında direkt kendimizi düşünebiliriz.
Hı hı.
Ben patatesi tükettiğimde nişastayı vücuduma aldım ya hocam.
Hı hı.
Direkt ben onu götürüp de hücrenin içerisine alamıyorum. Önce onu ne yapmam lazım?
Parçalaman lazım.
Sindirebilmem, parçalamam lazım. Ağızda sindirimi başlıyor, ince bağırsakta tamamlanıyor. Parçaladıktan sonra artık glikoz haline dönüşmüş oluyor ve ben glikozu damarların içerisine dahil edip kan yoluyla hedef dokuya ulaştırmış oluyorum.
Müthiş bir enerji kaynağı gene.
Aynen öyle. Yani hayvan hücrelerinde nişasta sindirilir mi? Hayır.
Hayır. Çünkü ilk önce parçalanması lazım.
Hayvanlar nişastayı sindirir mi? Evet, ama hücre dışında sindirir.
Evet. Evet.
Buna dikkat etmek gerekiyor. Suda az çözünürler ve ayraçları lugol'dur. Bununla ilgili de deney soruları gelir karşımıza. Yani patatesi ikiye böldüm, iyot veya lugol damlattım. Eğer mavi mor renkte bir değişim söz konusuysa derim ki aa evet, demek ki patateste ne var? Nişasta var.
Nişasta var.
Ayraç ifadesi önemli.
Hı hı.
Hayvan hücrelerinde nişasta bulunmaz, dikkat ediyoruz. İkinci yapımız glikojen.
Hı hı.
Glikojene baktığımızda bakterilerde, arkelerde, bazı cıvık mantarlarda ve hayvan hücrelerinde bulunur. Özellikle hayvansal bir yapıya sahip olduğunu bilmemiz lazım. Yani insanlar glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo eder. Suda az çözünürler ve biz karaciğerimizde glikojen deposu yaparız. Böyle bir soru önceki yıllarda çıktı. Yani ben patatesi tükettim, pirinci tükettim, onu yedim, bunu yedim, tamam kana glikoz karıştı ve ben bunu glikojene dönüştüreceğim. Glikojeni sentezlediğim yer karaciğer. Glikojeni depo ettiğim yer de karaciğer. Acıktım, glikojeni sindirmem gerekiyor. Nerede sindireceğim, nerede parçalayacağım? Yine karaciğerde. Karaciğer her şeyimiz. Hani bir insanı sevdiğimizde kalbim diyoruz ya hocam.
Hı hı.
Ya karaciğerim desek bence çok daha mantıklı. Her şeyimiz. Yani her pis işi o yapıyor. Her depoyu, her sindirimi, her parçalamayı o yapıyor.
<laughs>
Mükemmel bir organ.
Evet.
Karaciğer bizim için glikojen noktasından ciddi anlamda önem arz ediyor.
Ve bildiğim kadarıyla bu tarz tüketimlerde en çok yorulan ve yıpranan yerde yine karaciğer yağlanan.
Evet. Açlık durumunda insan karaciğerindeki glikojen depolarını tüketmeye başlar ve insanda glikojen karaciğerde sentezlenir. Az önce söylediğimiz gibi sınavda bu bilgi çıktı. Selüloz basit, kolay, birçoğumuzun bildiği bir şey aslında.
Hı hı.
Bitkisel. Çünkü bitkilerin zaten normal hayvan hücreleriyle kıyaslama sorusu çok fazla karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bitkilerin bir hücre çeperi var ve hücre çeperlerinin yapısına katılan polisakkaritimiz bizim selüloz.
Hı hı. Selüloz.
Peki bir şey yapıya neden katılır? Yani selüloz yapıya niye katılmıştır? Veya niye bitkinin hücresinin dış kısmında çeper diye bir şey var? Aslında yine ezbere gerek yok.
Dik durması için.
Çok güzel. Mekanik destek sağlar ona.
Hı
Korur, şekil verir vesaire. Yani bazı şeyleri ezberlememize gerek yok. Selülozun görevi nedir derse bitkiye mekanik destek sağlamak diyebiliriz aslında.
hı. Hı.
Bununla birlikte insanda etçil ve otçul hayvanlarda selülozu sindiren herhangi bir enzim yok. Yani ben selülozu doğrudan sindiremiyorum. Selülaz diye bir enzim bende doğrudan yok. Ben üretemiyorum. Hocam o zaman biz niye bitki yiyoruz?
Niye biz marul yiyoruz? Niye biz maydanoz yiyoruz?
Posasını atıyoruz çünkü.
Evet. Posasını atıyoruz. Faydasını da birazdan konuşacağız hocam. Aslında bizim için ciddi bir besin kaynağı selülozlu besinler. Nedenini şimdi ÖSS sorusu üzerinden konuşmuş olacağız.
Hı hı.
Otçul hayvanlar sindirim sisteminde yaşayan yararlı mikroorganizmalar sayesinde selülozu sindiren enzimi üretebilirler. Yani bizim otçul hayvanlarımızın, sadece otla beslenen hayvanlarımızın bağırsaklarında özel bazı bakteriler var.
Hı hı.
Bakteri deyince her ne kadar günümüzdeki popüler korona muhabbetinden dolayı hep zararlı şeyler aklımıza gelse de faydalı bakterilerimiz var bizim.
Hı hı.
Bu faydalı bakteriler hem bizim besinlerimizden faydalanıyorlar. Karşılığında nankörlük etmeyeyim, al ben de sana selülaz sentezledim. Yani karşılıklı ne var burada? Bir fayda var.
Hı hı.
Mutualizm diye adlandırdığımız bir ilişki var. Selülaz enzimini hayvana veriyor. Hayvan onun sayesinde selülozu sindiriyor ve ondan fayda sağlamış oluyor. Peki bizim için böyle bir durum doğrudan söz konusu mu? Bizim de bağırsaklarımızda faydalı bakteriler var ama bununla birlikte neden özellikle selüloz tüketmeliyiz diye sorulursa diyeceğiz ki selüloz bizim bağırsak epitel hücrelerimizde normalin birazcık daha üzerinde mukus salgılamamıza yardımcı oluyor.
Bu da sindirimi kolaylaştırır.
Evet hocam. Yani özellikle sindirim problemi yaşayan insanlara da ne derler? Hep kahvaltıda öncesinde işte yeşil biber yiyin. Yeşillik tüketin, yeşillik tüketin, yeşillik tüketin.
Evet, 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 evet.
Ve böyle bir soru karşımıza geldi. Genellikle az bilinen bir bilgi yeni yeni milli eğitim kitaplarına da konulmuş oldu bu sayede. Mukus bizim için çok önemli. Sindirim bizim için çok önemli. Çünkü yiyeceğim, içeceğim, boşaltımımı, sindirimimi yapacağım ki sağlıklı bir hayatım olabilsin.
Hı hı. Evet.
Evet, bağırsağın daha sağlıklı çalışmasını sağlar ve sınavda çıktı. Bir kez daha üstünden geçmiş olalım. Endüstriyel alanda da selülozdan aslında kağıt elde ediyoruz, pamuk elde ediyoruz ve yapay ipek yapımında kullanarak faydalanmış oluyoruz. Son başlığımız artık arkadaşlar kitin deyip bitirmiş olacağız. Kitin mantarlarda özellikle hücre çeperinin yapısına katılacak. Yine yapıya katılan bir molekül, o zaman yine mekanik destek sağlıyor.
Hı hı.
Eklem bacaklıların dış iskeletinde bulunur. Eklem bacaklı deyince hep Kara Fatma gelir nedense aklıma.
<laughs> Böcekler evet.
Halbuki bir sürü dış, <laughs> evet, bir sürü eklem bacaklı var. Ya da belki de üstüne bastığımızdan dolayı olabilir mi hocam?
Neden geliyor biliyor musun? Ha, çıtır sesini akıyor. Yani benim de kitin deyince aklıma böyle böcek ezilince gelen çıtır sesi geliyor nedense.
Aynen öyle. Evet. Şimdi bir de diğer polisakkaritlerde kitini ayıran bir özellik var. Bu istisna durum sorularda karşımıza üstü kapalı çıkar.
Hı hı.
Kitinimizde bizim diğer polisakkaritlerimizden farklı olarak azot bulunur.
Hı hı.
Mesela bana bir soruda X, Y, Z polisakkariti der. X için der ki yapısında azot var. O kesinlikle benim için artık kimdir? Kitindir. Soruyu ben onun üzerinden çözmeye devam ederim.
Evet.
Kitinin saf hali normalde esnek, yumuşak bir molekül ama işte o azotla birlikte dış iskelette birikmeye başladığı andan itibaren özellikle kalsiyum karbonat ile birleştiğinde sert bir dokuyu elde etmiş oluyoruz.
Hı hı.
Normalde kitin çok sert bir şey değil. Bununla birlikte günümüzde kitin güçlü esnek yapısından dolayı ameliyat ipliği yapımında kullanılıyor. Yine nadir bilinen bir bilgi ama sağlıkçılar bunu çok iyi bilir. Ameliyat ipliğinin yapısı da çok özel aslında. Hani oradaki yaranın iyileşmesiyle birlikte ipliğin kendiliğinden çürüyüp kendini dışarı atması
Hı. Kaybolmazsa.
Evet.
Vücudun onu dışarıya atması, bunu normal bir iplikle yapamazken kitinden oluşturduğumuz bir iplikle yapabiliyoruz. Yani bizim için aslında istisnalar doğuran bir ifade kitin. Bu şekilde karbonhidratların tamamını bitirmiş olduk. Yani karbonhidratlar dedik, genel özelliklerinden bahsettik.
Hı hı.
Gruplandırdık, monosakkaritler, disakkaritler, polisakkaritler dedik. Alt başlıklarını konuştuk. Yapı taşlarına monosakkarit, bağlarına da glikozit bağı deyip bitirmiş olduk hocam.
Hocam çok detaylı oldu benim için. Çok teşekkür ediyorum. Gayet anlaşılır.
Rica ederim hocam.
Sevgili arkadaşlar, sizler de eğer kanala abone değilseniz hemen abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Çünkü biyolojiden yeni videolar gelmek üzere. Görüşürüz.